Herkese merhaba. Bugün sizler için hazırlamış olduğum ıspanaklı pasta tarifini vereceğim. Görüntüsü kadar tadı da gerçekten çok güzeldi. Beğeneceğinize eminim. Şimdi pastaya başlayabilirim. Önce yedi sekiz kök kadar ıspanağı bir su bardağı ılık su ve yarım su bardağı sıvı yağ rondodan geçirelim. iki su, iki su bardağı kadar ıspanak püresi çıkacaktır. Bunu kenara ayırabiliriz. Keki için önce üç yumurta ve bir buçuk su bardağı şekeri beyazlaşıncaya kadar çırpalım. Yarım su bardağı sıvı yağ ve hazırlamış olduğumuz iki bardak ıspanaklı püreyi ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra iki buçuk su bardağı kadar unu, bir, kap-, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekleyip çırpmaya devam edelim. Kekimizin kıvamı bu şekilde çok iyi. Şimdi fırın tepsimizi yağlayıp kek harcımızı eşit şekilde dağıtalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen veya iki yüz derecelik fırında on beş dakika pişmesi yeterli olacaktır. Şimdi ılımış kekimizden bardak yardımıyla daire kalıplar çıkarıyoruz. Kalan kek kırıntılarını da bir robottan geçirip tabağa dökebiliriz. Muhallebisi için üç su bardağı süt, dört yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı unu alıp koyulaşıncaya kadar pişirelim. Göz göz olduktan sonra ocağın altını kapatıp bir yemek kaşığı tereyağını ekleyelim. Bir paket vanilyayı da ekleyip sonra kenara alabiliriz. Üstünü streç filmle kapattım ben böyle hava almaması için. Ee, soğuyan muhallebinin üzerine bir paket krem şanti ekleyip çırpalım. Bu şekilde çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi kekimizin üzerine muhallebisini sürelim. Ee, başka bir kek parçasıyla üstünü kapatalım. Kenarları muhallebi sürüp kek kırıntısına bulayalım. Bu şekilde ben sekiz on tane, e, mini pasta elde ettim. Aparatı büyüterek veya küçük, küçülterek istediğiniz boyutta hazırlayabilirsiniz. E, ben sunumunda, e, muhallebi, kalan muhallebimi kullandım. Görüntüsü güzel oldu gerçekten. Veyahut kek kırıntısından kalanları da üstüne dökebilirsiniz. Ben nar ile süslemek istedim. Gerçekten nar ile de güzel bir görüntüsü oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Sağlıcakla kalın. Başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.